Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programla bugün yeniden sizlerle beraberiz. Bugün e, soğuk kahve sektörünü konuşacağız. Önemli ve yenilikçi bir markamız var, misafirimiz. E, Obsesso'yu ağırlıyoruz. E, adeta bu e, soğuk kahve sektörüne e, inovatif yaklaşımlarıyla ve değerli ajansının e, kreatif e, yaklaşımlarıyla oldukça ses getiren önemli bir kampanya gerçekleştirdiler bu yaz sezonunda. Tabii bugün de e, geride bırakmış olsak da yazı e, bu mevsimde de nasıl kullanabileceğine dair bir takım tüyolar da veriyor olacağız sizlere. E, tabii e, bu pazar e, konumundan da size bahsedeceğiz. Biraz kahve sektörü ne durumda? E, hepinizin yakından takip ettiği bir sektör. Tüm e, çalışanların, yaşayan herkesin keyifle aslında e, kullandığı bir, e, ilgilendiği bir sektör. Hemen konuklarımı tanıtıyorum sizlerle. E, Concept İstanbul Kreatif Direktörü Buse Şay, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Obsesso Kıdemli Marka Yöneticisi Merve Ekem Dumanoğlu, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve Concept İstanbul Müşteri İlişkileri Direktörü sevgili Özlem Najdi, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, daha önceki yayınlarda da sizi ağırladığımız oldu. Ee, hep de bu aylara <laughs> denk gelmiş, program öncesinde de konuştuk.
Hı hı.
Ee, bence iyi bir dönemdeyiz. Yani geride bıraktığımız, bırakmak üzere olduğumuz yılı değerlendirmek anlamında hem de gelecek yıla e, bakışımız ve yatırımlarımız konusunda belki bir takım bilgiler de paylaşıyoruz ekstra sektör dışında.
Hı hı.
Ama tabii ben e, hem Concept İstanbul ekibini hem sizleri değerli bir reklam veren olarak e, tebrik etmek istiyorum. Çünkü Felis'te de güzel bir ödülle e, hemen daha iş daha çok yeniyken taşlanan e, güzel de bir ödül elde ettiniz. Öncelikle tebrik ediyorum herkesi.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merve Hanım, e, tabii biraz bizi ve sevgili izleyicilerimizi bilgilendirebilmek adına biraz paz- içinde bulunduğunuz sektör dinamiklerinden, pazardan ve çıkartmış olduğunuz bu e, konsantre shot cold brew ürününden bahsederseniz memnun oluruz.
Hı hı.
Ardından da yapılan iletişime ve detaylara geliriz hep beraber.
Tabii, seve seve. Ee, yani kahve zaten Türkiye'de çok uzak olduğumuz bir kültür değil. Az önce sizin de söylediğiniz gibi zaten hani hep bu topraklarda var olan bir üründü. Ee, soğuk kahve bunun aslında bir yeni versiyonu. Ee, ona da çok hızlı adapte olduk Türkiye olarak. Ee, soğuk kahve hem dünyada hem Türkiye'de çok e, büyüyen bir pazar. Çok değerli bir pazar. Bu sene baktığımız zaman yüzde altmış beş pazar büyümesi oldu. Ee, bütün F M C G içerisinde hani gerçekten en üst sıralarda büyüme gösteren kategorilerden bir tanesi soğuk kahve.
Çok özür dileyerek şunu başta sormak istiyorum.
Soğuk kahve sektörüyle kahve sektörünü birbirinden ayırıyor muyuz peki yani?
Daha farklı. Evet, aynen öyle. Yani, e, soğuk kahve soğuk içecek kategorisi, e, altında değerlendirilen bir yerde.
Ha.
E, kahve farklı bir yerde aslında değerlendiriliyor. E, ama, e, soğuk kahvede şimdiye kadar total içecekte, total soğuk içecekte çok küçük bir paya sahipti, e, aslında. Ama, e, gerçekten çok, e, yüksek büyüme oranlarıyla şu anda kayda değer bir yere geldi. E, örneğin Amerika'da, e, alfa kuşağının gelmesiyle de beraber, e, düzenli olarak soğuk kahve tüketme yaşı on dokuzlardan on beşlere düşmüş durumda. Türkiye'de de benzer bir yerde.
Bir de bence mevsimi de kalmadı bunun.
E, hiç kalmadı.
Yani hem yaşı hem mevsimi kalmadı.
Evet, hiç kalmadı. Yani yeni kuşak zaten hani kahvenin içine doğdu. Onlar çok fazla büyütüyorlar. Hem de dediğiniz gibi mevsimsellik de artık kalmadı. Yaz kış tüketiliyor soğuk kahveler. E, dolayısıyla bütün bunlarla beraber, e, son derece büyüyen çok değerli bir pazardan bahsediyoruz. Artık neredeyse jenerik bir içecek kategorisine dönüşmüş durumda soğuk kahve pazarı. E, biz Obsesso olarak iki bin on dokuzda pazara girdik. Pazara ilk giren markalardan biriyiz. O zamandan, e, beri aslında bu büyümelerin buralara geleceğini, daha da artacağını, e, öngörüyorduk.
Öngördünüz tabii.
Ve, e, tüm yatırımlarımızı buna göre yapmıştık, hazır olarak girdik. E, baktığınız zaman Obsesso pazardan ayrışan bir konuma da sahip. E, tamamen keyfe ve lezzete odaklanıyoruz. Cesur bir markayız. E, bu da aslında bizi ayrıştırıyor bütün pazardan diyebilirim. E,
Peki ben şöyle bir pazardaki bir boşluğu mu aslında görmüş oldunuz bu ürünü çıkartarak? Çünkü ben yani ilk sizde gördüm.
hı hı.
Yani şimdi bu tabii üçüncü nesil kahveciler e, çok yani bayağı arttı.
Açtı yaygın.
Yani işte özellikle hepimiz zaten anladığım kadarıyla Anadolu yakasında oturuyoruz.
Hı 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 hı.
<laughs> E, yani her apartmanın altında olmasa da ikisinin bir tanesinde kahveci var. E, bu da bu rüzgarı e, aslında almanıza da neden olmuş olabilir.
Evet, doğru.
Çünkü cold brew kavramı ülkemizde kaç senedir var? Yani net bir şekilde kaç senedir var?
Hı hı.
Bilinçli bir şekilde ne zamandır tüketiyor Rus?
Biraz daha ulaşılabilir hale getirdi diyebiliriz aslında Obsesso.
Evet, yani biraz daha genele yaydı
Kesinlikle öyle.
Evet.
Evet.
aslında.
Ya zaten bizim bütün iletişim stratejilerimizde de lezzet odağımızda da aslında bunu yapıyoruz. Ee, tüketicilerin, e, kafelerde tükettiği ürünleri onlara çok daha ulaşılabilir bir formda hazır içebilecekleri bir hale getirip sunuyoruz. Bizim diğer ürünlerimiz de aslında buna hizmet ediyordu. Ee, örneğin White Chocolate Mocha şu anda en çok sattığımız ürünlerden bir tanesi. O da yine, e, bu Third Wave Coffee Shop'larla beraber aslında Türkiye'ye gelen, e, bir ürün. E, şu anda Third Wave'i geçtik soğuk kahvede, yani kahvede artık Fourth Wave'ler, işte beşinci dalgalar geldi. E, onlardan, evet, onlar da aslında
Onlarda neler var ben bilmiyorum.
Takip etmek zor.
evde tüketimi, e, daha çok destekleyen bir yerde. E, konsantre kahve Türkiye'de ilk, ilk ürün. Dolayısıyla bizim için çok değerli ve çok kıymetli.
Çok önemli. Evet.
E, Cold brew zaten hani kalitesi anlamında diğer bütün kahvelerden ayrışan bir yerde. Çünkü soğuk suda demlenmesi gerekiyor. on altı saat boyunca demleniyor. Ee, içine hiç sıcak su değmediği için, yani sıcak ısı almadığı için, ısı işlem görmediği için de, e, bütün o tadını, aromasını olduğu gibi koruyor ve onu aslında, e, içerken o lezzeti alıyoruz hepimiz.
E, bu anlamda da çok kaliteli, e, çok premium bir yerde. E, tüketicilerde de aslında hani cold brew'un ne olduğunu artık biliyorlar e, ama ondan daha değerli bir nokta var. Yani bütün o tekniği, demlenme tekniklerinden ziyade tüketiciler için cold brew içmek son derece havalı ve farklı bir his. Dolayısıyla zaten aslında o tüketici motivasyonu orada e, havalı olma yönünde, farklı olma yönünde.
Doğru.
E, biz de Evet, aynen öyle.
Daha değerli günün sonunda.
Hem daha değerli bir ürün hem daha farklı, kendilerine daha e, gerçekten e, kaliteli bir ürün içtiklerinin farkında olarak bunu yapıyorlar.
Evet.
E, bu bizim için değerliydi, değerli bir içgörüydü.
O zaman Obsesso'nun e, son dönem gerçekleştirdiği iletişim kampanyası reklam filmine yönelik bir e, ajansınızla aranızda bir briefing süreci oldu.
Evet, evet.
Dilerseniz e, ondan söz ederek sözü ajans
Brief sürecini ben anlatayım isterseniz.
anlatır istersen.
<laughs> Ee, yani şimdi cesur bir ürün, yenilikçi bir ürün ve bizim için de yeni bir markaydı.
Ve cool bir ürün galiba.
Ve cool bir ürün, <laughs> aynen öyle.
<laughs>
Biz de hem de ilk işbirliğimiz, birlikte çalıştığımız ilk işti. Ama çok aynı dili konuştuğumuzu fark ettik. Bütün süreç çok, zaten çok iyi hazırlanmış bir brief ve iyi hazırlanmış bir ürün gelince önünüze ve cesur ve yenilikçi bir ürün, siz de buna bu şekilde cevap vermek zorunda kalıyorsunuz zaten.
Doğru.
Dolayısıyla aslında brief aşamasında böyle aynı dili konuşarak ilerlediğimizi fark ettiğimiz anda zaten aslında iyi bir iş çıkaracağımızı fark etmiştik. E, to- totalde sanırım beş ay gibi bir süre, e, baştan sona yayına kadar beş ay bir süre geçti e, çal- birlikte çalışmamız ama e, güzel sonuçlarını aldık hep birlikte diye düşünüyorum.
Evet. Ee, zaten yok, iş ortada. Yani iki tane filmimiz var. Arzu ederseniz ben onları e, izleyicilerimize de paylaşalım. Ardından biraz daha konunun derinine doğru inelim.
Tamam, Olur. Tabii ki.
O zaman bir kutudan beş bardak soğuk demleme kahve. Shot konsantre. O zaman bir kutudan beş bardak soğuk Demleme kahve. Shot konsantre.
Herhalde bir kutudan beş bardak e, içecek çıktığını bu daha net anlatan bir packshot <laughs> olamaz herhalde. E, ilginç bir ürün.
Çok.
Daha önce bilmiyorum ülkemizde böyle bir deneyimi, ya bu deneyimi yaşayan kahve veya farklı. Hı hı. Gerçi sizin diğer e, kurumunuzun e, yani Dimes'in de kendine ait yine böyle bir ürünleri var ama e, çok böyle hani alışık olduğumuz e, bir ürün değil. Ürünü bir tanımak gerekiyor, bir anlamak gerekiyor. E, kolay da değil bence. Biz burada şimdi şu an bunu <laughs> konuşuyoruz ama yani <laughs> böyle bir ürün ve brief geldiği zaman bunun aksiyonunu almak deneyimle paralel. Buyurun söz sizde.
Ee, ürün dediğiniz gibi çok yenilikçi bir ürün, inovatif bir ürün, e, kendini anlatması gereken de bir ürün. Çünkü e,
Kendi içinde ağırlığı olan bir ürün. <laughs>
ya bir, birçok şeyi aynı anda içinde barındırıyor olmalıydı bizim kampanyamız. Ee, sadece bir imaj çizmek, bir e, görüntü göstermek, bir dünya kurmak ki büyülü bir dünya kurmak gibi de bir hedefimiz vardı bu Obsesso'nun çatısı altında. Bütün bunların yanı sıra ama asıl öğretmemiz gereken de bir e, kullanım şekli vardı bu ürünün. E, bu konu biraz kritikti. E, marka zaten her zaman yenilikçi ve challenger bir marka. Bizi de briefiyle challenge etti açıkçası. E, bu briefin challenging tarafı da e, hem e, bir imaj dünyası çizmek e, hem de bir taraftan da ürünü öğretmekti.
Tabii.
E, ürünü öğretmek için de e, bir kutudan
Bir de ürünün adını bu arada doğru söyletmek, bunu aşılamak da içinde barınıyor.
tabii bütün ince detaylarıyla her bir şeyi ince ince işledik diyebilirim biz de bu kampanyada.
O da ya bayağı çok ma- maşallah diyelim.
Ee, o zaman Obsesso e, kampanyasının lafı da birazcık aslında e, ürünün kendisinden çıkan bir laf oldu. E, bir,
Yani o kreatif fikir nasıl çıktı diyeceğim. Şimdi ona bir program yetmez ama hani böyle bir e, nasıl bir enerji oluştu da buraya gel- gelindi. Çünkü iş de kendini çok net ortada gösteriyor.
e,
Tam anladığım kadarıyla hedeflediğiniz kitleye de yönelik bir program öncesi de söylemiştim. Yani müthiş bir kostüm, ortam, yani hepsi böyle birbirine bağlanmış. Tebrik ederiz.
aynen öyle. E, puzzle gibi her birini ayrı ayrı düşünerek yaptığımız bir şeydi. E, o zaman Obsesso kavramının altında da ürünün kendisinin zamansız bir ürün olması yatıyordu. Çünkü bu ürün e, senin evde, kendi evde ya da herhangi bir yerde, e, yer ve zaman önemli olmaksızın hazırlayıp içebileceğin bir ürün olduğu için e, bizim filmlerimizde de bunları biz göstermek istedik.
Herhangi bir zamanda.
O yüzden bir hiçliğin ortasında bir atlı karıncanın içindeyiz. O yüzden bir ıssız gölün ortasında bir platformun, aynalarla kaplı bir platformun içindeyiz. Ee, Bütün bunları yansıtmaya çalıştık ama bir kutu beş bardak mesajını verip ürünün nasıl kullanıldığını da öğreterek bir taraftan. Ee, dediğim gibi tehlikelerinden bir tanesi de market rafından alıp açıp tüketip içebileceğimiz bir ürün değil. Bunun bir hazırlanışı, yapılış şekli vardı. Bunu da öğretmemiz gerekiyordu. E, kampanyamız bence bütün e, şeylere ulaştı. İstediği bütün aksiyonları aldı, hedeflerine ulaştı.
Hedefleri. Tabii hedefleri Merve Hanım'dan da dinleyeceğiz. Ama ulaştı zaten, yüzler güldüğüne göre hedefler <laughs> ulaşılmış. <laughs>
Kesinlikle. Yani, e, bu ürünü zaten diğer piyasadaki tüm ürünlerden ayıran, aslında Türkiye'de ilk olmasını sağlayan şey konsantre olması dedik ya. Bunun altındaki içgörü, e, tüketicinin, herkesin bir favori kahvesi var. E, o favori kahvesini kendileri tanımlamak ve yapmak istiyorlar aslında. Dolayısıyla bu beş shot ürünle ister su ekleyin, ister süt ekleyin. Daha fazla kahveli seviyorsanız iki shot ekleyin. Yani aslında orada o oyunu, e, tüketiciye vermiş oluyoruz.
O özgürlüğü de veriyorsunuz. Evet.
Evet, o özgürlüğü onlara sağlamış oluyoruz. Bununla beraber zaten çok farklı bir üründü.
Ya bir de şöyle bir şey, yani bu ürünü evde yapayım desen on altı saat diyorsunuz.
E, onu da sağladık. Evet, çok zor.
Şimdi e, çalışma hayatı içerisinde olan, e, bir de çocuğu olan gibi bir senaryo düşündüğünüz zaman hani ben bir <laughs> kahve demleyeceğim kendime de işte yarın sabaha kadar işte on altı saat, bir de yarın sabaha da kurtarmıyor bu arada, yani on altı saat <laughs> e, <laughs> hani bekleyeceğim vesaire gibi bir şeyden kal, kurtarıyorsunuz bir kere.
Hı hı. Evet.
Üçüncü nesil kahveler bile bir kere demliyorlar günde.
Ya bunu
Hani denk gelirseniz içebiliyorsunuz yani.
e, tabii tabii evet evet.
Bulabilirseniz doğru, evet.
Onu da böyle bir şov olarak yapıyorlar.
Hı hı.
Yani bu anlamda da e, gerçek anlamda bunu deneyimlemek, bunu seven insanın istediği zaman istediği yerde e, içebileceği özgürlüğünü barındırıyor aslında ürün.
İçebilmesini sağlıyor.
Önemli bir şey yani bu özgürlüğü de vermek.
Kesinlikle öyle. Zamansızlık, mekansızlık, e, bu ürünün zaten çok doğasında olan bir şeydi. Onu da tüm kampanyanın temanını işledik.
Bu zaten temada işlenmiş yani.
Aynen öyle.
Bütün temada işlediğimiz konu biraz buydu.
O zaman Obsesso dedik o yüzden.
<laughs>
İstediğiniz zaman. <laughs>
Peki.
Madem öyle o zaman Obsesso.
Peki bu kampanya örgüsü e, yanında tabii medya yatırımlarını da getirdi.
Hı hı.
Sizin burada e, hem, tabii ajansınızın da fikri ortaya koyarken herhalde işin e, başta sosyal medya, ardından geleneksel mecralar olmak üzere e, televizyonda da kullandığınızı gördük tabii ki.
Hı hı.
Yani üç yüz altmış derece diyebilir miyiz yaptığınız yatırımı medya anlamında?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Obsesso'da, yani o zaman Obsesso zaten artık çatı söylemimiz ve bu kampanyayla beraber, e, evet, bu seneyle beraber başladık, bu kampanyayla beraber.
Bu yeni bir söylem mi? Daha önce var mıydı bir şey? Daha önce kullandığınız bir...
Soğuk ve yavaş içinizi kullanıyorduk daha çok.
Soğuk mu ya?
Ee, ama, e, aslında hem sezonsallığı da birazcık kırdığımız bir ürün de olduğu için, sıcak kullanımının da, e, mümkün olduğu bir ürün olduğu için, her ne kadar adı cold brew olsa bile, e, yani cold brew bir ürün ama üzerine sıcak su eklerseniz de sıcak bir halde de tüketilebiliyor.
E, biz aslında bu zamansızlığı ve mekansızlığı, e, kullanmak istedik. Bu yüzden de o zaman Obsesso bizim çatı söylemimiz oldu. Tüm mecralarda da, e, bunu kullandık. Radyosundan televizyonuna, işte dijitalinden outdoor'una, deneyimsel pazarlama yöntemlerinde, eventlerde de, e, kullandık. Sosyal medyada da, e, influencer işbirliklerimizde, e, zamansız ve mekansızlığa vurgu yaptık yine. İstediğin her yerde, istediğin her zaman içebilirsin. Belki, e, bir tenis kortunda, e, kendin hemen istediğin bir kahveyi hazırlayıp içebilirsin de dedik. E, işte bir yere giderken asansörde bile hemen yapabileceğin kadar basit bir ürün bu aslında da dedik. E, dolayısıyla, e, sosyal medyamız da hep bu, bu şekilde ilerledi. Event tarafında da yine aynı şekilde hem festivallerde.
Tam ona gelecektim. Şimdi zamansızlık, mekansızlık dediğiniz noktada e, hani bu ürünü deneyimletme e, aşamaları.
Hı hı. Hı hı.
Nerelerde neler yaptınız illa ki tabii bir takım hem sektörel hem e, herkesin katılacağı etkinliklerde vardınız. Bizler de gördük.
Hı hı.
E, ama buralarda ne gibi etkinlikler yapıldı? Biraz bahsetmek ister misiniz burada?
Tabii. E,
Çünkü kahve severlerin takip ettiği bir takım e,
etkinlikler var.
Yerler var.
etkinlikler var.
Evet.
Evet, doğru. Emm, yani Obsesso Shot Konsantre Cold Brew gerçekten, eee, çok fazla oyun alanı veriyor. O yüzden sadece kahve severlerin değil, kokteyl festivali gibi festivallerde de yer alıp orada da farklı reçeteler çalışabildiğimiz bir ürün oldu. Eee, onun dışında, emm, yine kahve festivalinde Brand Week'te daha hani sektörel bir, eee, yerde de yer aldık. Eee, burada da tüketicilere bir kutudan beş bardak yapılmasını da öğrettik. Eee, aynı zamanda kendilerinin farklı kahve türleri, istedikleri şekilde onları dönüştürebileceklerini de aslında onlara gösterdik. E, Alaçatı'da bir pop-up store'umuz vardı. Orası tamamen, e, tüketicinin kendisinin girip kendi istediği gibi yaptığı, kendi garnişlerini eklediği, hani, e, gerçekten çok kişiselleştirilmiş bir alandı. E, orada da yine, e, bu, e, vurguyu yapmış olduk.
Evet.
Çok güzel bir süreç yaşadık aslında baştan sona diyebilirim.
Ne güzel. Keyifli zaten.
Çok.
İçmesi de <laughs> keyifli.
Çok.
Evet.
Şimdi e, programımızın son bölümünde sayılırız. Bir üç dört dakikamız var. Bu üç dört dakikayı da arzu ederseniz kampanyanızın e, geri dönüşleri, sonuçları biraz bunlardan bahsedelim. O şekilde kapatırız.
Tabii. Biz brief'i aldığımızda aslında bazı ödevlerimiz de vardı. Birincisi e, markanın, ürünün daha doğrusu tanınırlığını sağlamak. Çünkü yeni çıkan bir ürün aslında lansman kampanyasıydı. E, Top to Box'ta yani akla gelir, e, akla gelen markalardaki e, sıralamasını yukarıya çekmek gibi birçok ödevimiz vardı aslında. Şimdi ben rakamları Merve'ye bırakacağım ama o rakamlar konusunda daha iyi ama hepsinde aslında hedeflerimize ulaştık. Bazılarında geçtik bile aslında hedeflerimizin üstüne. O yüzden tabii ki bu sadece reklam kampanyasıyla olmuş bir şey değil. Markanın burada kattığı deneyimsel pazarlama teknikleri vesaire hepsi bir bütün olarak çok iyi.
Kesinlikle ama ben yani iletişimin önemi tabii o
Kesinlikle.
Evet, çok iyi örüldü.
itici gücü önemli.
Birlikte yani o yüzden hani aynı dili konuşuyoruz derken tam da bundan bahsediyordum aslında. Biz iletişim kampanyasında çok iyi bir şey koyduk ortaya. Marka bütün şeylerini kullanarak, E, aslında bütün festivaller, deneyim alanları vesaire kullanarak da bunları yukarı çekti aslında. Ben rakamlar konusunda <laughs> Merve'ye bırakıyorum sözü.
Tabii, yani hem iş sonuçlarında, hem marka metriklerinde, hem reklam sonuçlarında, e, hepsinde hedeflerimizin çok üzerindeydik. Tam da, e, aslında Özlem'in bahsettiği gibi. E, ilk akla gelme, e, oranımızda, e, on dört puanlık bir artış yaşadık. E, on dört puanlık artış gerçekten güzel bir oran. Toplam bilinirliğimiz zaten doksan sekiz seviyesinde ama hani ilk akla gelmek önemli bir K P I'di bizim için. E, böyle bir yılda hani hemen alınabilecek bir, e, artış oranı değil. Eee, onun dışında yine en sık tüketimde deneme oranlarında, e, ciddi artışlarımız var. Bizim için lezzet çok önemliydi. Lezzetli marka imajımızda on puandan fazla artışlar söz konusu oldu. Eee, onun dışında kaliteli, havalı marka metriklerimizde yine artışlar oldu. Eee, totalde pazarın üç katı kadar tonaj büyümesi, e, aldık. E, zaten altmış dört büyüyen bir pazar var az önce söylediğim gibi. Yani bunun üç katı çok yüksek bir rakam yine.
Evet.
E, baktığımız zaman, e, bu da tabii pazar payımıza yansıdı. Hem iş sonuçlarımız, hem reklam, hem marka skorlarımız hepsinin bu kadar iyi, e, sonuçlar getirmesi de bizi tabii ki, e, çok mutlu etti. E, ödülle de taçlandırdık aslında bu sürecimizi. E, bundan dolayı da mutluyuz.
Aynen öyle. İnşallah e, pazar paylarınız kadar e, bu işe yapacağınız yatırımlar da reklama, iletişime yapacağınız yatırımlar da artar inşallah diyelim. Bizim de dileğimiz bu. <laughs>
Umuyorum.
Biz de heyecanla bekliyoruz zaten.
<laughs> Hepimizin.
<laughs>
<laughs>
Öyle.
Yeni dönemi bekliyoruz heyecanla.
Evet.
Gerçekten öyle. Ee, yani şimdi şöyle bir noktaya da değineceğim. Ee, program şeyinde başında da konuşmuştuk. Ee, çok sıra dışı ve e, böyle farklı enerjisi olan bir film.
Hı hı.
Ve bunun ardından hemen gelen bu ödül hakkında bir cümle rica edeceğim sizden. Ödül, e, yani yapılan iş, işbirliğinizin neticesinde gelen bir ödül. E, ne hissettirdi size daha hemen böyle bu kadar taze bir ödül? Onunla ilgili varsa sözünüzü alalım ve programımızı sonlandıralım.
E, tabii yani şöyle, e, ben alayım sözü. E, zaten, e, Obsesso'da yani Konsantre Cold Brew zaten çok yeni bir ürün.
Evet.
Obsesso da çok cesur bir marka ama bütün bu başarının aslında olmasındaki en önemli etkiler, etkili, etkilerden bir tanesi bizim, e, bir ekip olarak çalışma halimiz oldu ajansla beraber.
Tabii ki.
Bununla beraber de aslında Curious Felis'te, e, hem pazarlama stratejisini hem yaratıcı stratejiyi, e, aynı, e, potada aslında eriten, bunların hepsini birlikte değerlendiren bir, e, kategoride dönüştüren pazarlama stratejisinde e, iki ödülümüz oldu. Bir altın, bir bronz. Ee, hem yeni ürünümüzün bu kadar etkili olmasının bir diğer sebebi de sadece bu ürüne reklam yaptık ama tüm Obsesso'nun marka metriklerinin hepsini yukarıya çekti. Gerçekten, e, çok etkili bir kampanya süreci oldu. E, bu da bizi tabii çok mutlu ediyor. E, günün sonunda bu ödülleri almış olmak da tabii, e, motivasyonumuzu arttıran bir noktada diyebilirim.
Gayet tabii. Peki. Elinize emeğinize sağlık.
Çok
Çok teşekkür
Çok teşekkür
Teşekkür
ederiz.
ederiz.
teşekkürler, sağ olun.
ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu hafta da kahve severleri ve kahve tüketen insanları yakından ilgilendiren önemli bir yerli milli markamızı konuştuk. Bunun iletişiminden bahsettik. Haftaya yeniden karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyoruz. Hoşçakalın.